Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar, selamlar, sevgiler. Bu haftaki videomda sizlere takım ağırlığı yapımını göstereceğim arkadaşlar. Normalde kurşun kullanıyoruz takım ağırlıklarında. Buna alternatif olarak doğadan, derelerden, barajlardan toplayacağınız taşlarla takım ağırlığı yapabilirsiniz. Ben bunları önceden ağırlıklarını darttım. Şu taş yaklaşık yüz yirmi gram geliyor. Bu ise yüz gram geliyor. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Avlandığınız meraya göre değişkenlik gösterebilir. İster seksen gramlık kurşun yerine alabilecek taş bulabilirsiniz. İster yüz elli gram taş bulabilirsiniz. Bu tamamen size ait. Bunun yapımı oldukça basit arkadaşlar. Şu uç noktasından bir delik deleceğiz. Ve kopilya dediğimiz bir aparat içine yerleştirip ilaçla beraber, epoksi bir ilaçla beraber muhteşem bir ağırlık olacak. Şöyle bir avantajı var. Göllerde, barajlarda attığımız takımlar kopup kalabiliyor. E bunun ucunda kurşun olduğunu düşünün ki yüzde doksan beşi kurşun yani. Bunlar doğaya zarar veriyor arkadaşlar. Bulunduğu gölü kimyasal olarak kirletiyor. Kurşunun böyle bir dezavantajı var. Ancak taş kullanırsanız herhangi bir zararı yok. Herhangi bir doğaya e, kesinlikle bir zararı yok. Yani koparsanız dahi takımı herhangi bir sıkıntı yok. Ben geçen sene yaptım bunlardan, bu taşlardan. Yeterince yaptım kendime, kullandım. E, tabii ki ben de çok taktırdım, ben de çok takım bıraktım. Özellikle Karacaören'de çok bıraktım, Isparta'da. Orada bu kurşunlarımın, yani ağırlıklarımın, taşlarımın çoğu gitti, kaldı. Hem dedim kendime ufaktan hazırlayayım, iki tane, üç tane taş buldum. Onu da dedim video haline getireyim, sizlerle paylaşmak istedim. Yapımı oldukça basit. Sizler de yapabilirsiniz, gerekli ekipmanınız varsa. Bir konuya da değinmek istiyorum arkadaşlar. Küresel olarak gerçekten de sıkıntı yaşıyoruz. Barajlarda, göllerde. Yani mevsimsel olarak çok şiddetli kuraklık yaşıyoruz. Yağmurlar olmadı. Kış olduğu gibi olmadı. Yani kar yağışları olmadı. Barajlar istenilen seviyeye gelmediği için Haziran başında bile full değildi barajların çoğu. Bilecik ve Eskişehir bölgesi için konuşuyorum. Diğer bölgelerde bu duruma göre değişebilir. Bilmiyorum çünkü. Ancak bizim Bilecik ve Eskişehir bölgesi gerçekten de kuraklığı yaşıyor şu anda. Biliyorsunuz Bilecik Söğüt Göleti balık avcılığına yasaklandı. Kızıldamların durumu da pek iç açıcı değil. Yarın öbür gün belki oraya da bir yasak gelebilir. Su seviyesi oldukça düşmüş çünkü. İnşallah böyle devam etmez. Güzel yağışlar olur. Barajlarımız su, su dolar. Yani sadece balık anlamında bakmıyorum olaya. E, Biliyorsunuz bu barajlardan çiftçilerimiz yararlanıyor. Bunlara su akışı da Tabii ki kısıtlı oluyor bu sebepten dolayı. Belki de su gitmiyor, su verilmiyor. İnşallah daha kötüsü olmaz diyelim. Hemen taşların yapım aşamasına beraber geçelim arkadaşlar. Beşlik kopilya kullanacağız. Şunun boyu beş santimetre. Bunu tüm hırdavatçılardan bulabilirsiniz. Kopilyamızın ağzını biraz açtıracağız. Pensenin boyunun yettiği kadarıyla tutup kıvıracağız. Sonrasında şu bombalıyı yok etmemiz lazım biraz. Biraz daha ezeceğiz. Evet. Tek tarafından kıvırmamız yeterlidir. Şu noktasından keseceğiz arkadaşlar. Şu kıvırım noktasının karşısındaki fazlalığı şunu keseceğiz. Evet. Tekrardan penseyle kopilyamızı kapatacağız. Yani taşı yani yaklaşık e, bir santim kadar delmemiz gerekiyor. İlaçla beraber kopilyayı içine yerleştireceğiz. Donmaya bırakacağız. Fazla da delebilirsiniz. Ancak taşı delmesi biraz zor. Onu söyleyeyim. Delebiliyorsanız şu yarıya kadar delerseniz daha da sağlıklı olacağını düşünüyorum. beş milimetre elmas uçla istediğim noktadan bir delik açacağım arkadaşlar. Tabi bunun delmesi biraz zor olabiliyor. Muhakkak ki darbe konumuna almanız lazım matkabınızı. Delerken taşın patlama riski de var tabii ki. Arkadaşlar videoyu uzatmamak adına ben bunları deleyim. Ondan sonra bir bakalım. Delme işini başardık arkadaşlar. Gerçi biraz zor oluyor ama yani bunu bir mengeneye sabitlersek tabii daha kolay olur. Bu şekilde bir imkanınız varsa daha rahat olur. Yaklaşık olarak iki buçuk santim uzunluğunda bir delik deldim. Beşlik matkapla. Şöyle göstereyim.
Evet, bu kadar girmesi bizim için yeterli. İsterseniz bunun ucuna fırdönü de bağlayabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Şimdi yapıştırma işlemine geçelim. Yapıştırmak için arkadaşlar ben bu ikiz karışımlı yapıştırıcılardan kullanacağım. İran yapıştırıcısı olarak geçiyor. Epoksi o, e, kullanabilirsiniz. Epoksi yapıştırıcılar da olabilir. Bunu kardığınız anda hemen uygulamaya başlamanız lazım. Çok etkili bir yapıştırıcı. Bu kadar yeterli. Aynı şekilde diğerini de karıştıracağız. Şimdi bu homojen bir şekilde karmamız gerekiyor. İyi karmazsanız kürlenmiyor arkadaşlar. Çok güzel karmanız lazım. Ve biraz hızlı olmak gerekiyor tabii ki. Evet. Komple bu yüzeye yapacağız ki tutunma yüzeyi çok olsun. Salma yapmasın. Sadece deliğin içine değil. Tabii ki deliğin içine de biraz yedireceğiz. Evet.
Şimdi arkadaşlar on beş yirmi dakika sonra bu kürlenmeye başlayacak. Ama ancak bir gün beklemesi gerekiyor tam kürlenmesi açısından. Bir gün boyunca beklerse daha sağlıklı olur. Şimdi uygun bir yere koyalım. Donmaya başlasın. on beş dakika geçti. Kürleşmeye başladı. Bunu tam kürleşmesi için, kürlenmesi için yani donması için yirmi dört saat beklememiz gerekiyor. Sizin de böyle hoşunuza giden taşlar varsa sizler de yapabilirsiniz. Hem doğaya zarar vermezsiniz kurşun kullanmayarak. Bence güzel. Bunu bir gün boyunca ben bu şekilde bekleteceğim. Tamamen kürleştikten sonra kullanıma hazır olacak. Daha önce de yapmıştım bunları. Herhangi bir şekilde salma yapmaz. Kesinlikle salma yapmaz. Bundan eminim çünkü test ettim ve denedim bunları. Ayrıca bunu yaparken diğer beyaz taşı e, delemedim. Tabii taşına göre değişkenlik gösterebiliyor. Bu bir tık daha yumuşak çıktı. Bunu delebildim ama beyaz taşı delemedim. E, bunu yaparken muhakkak ki bir mengene yardımıyla delerseniz daha kolay olur sizin için, sizin açınızdan. Uğraştırmaz. Çünkü delim aşamasında bayağı bir uğraştım ben. Bir projenin daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarımızda inşallah Akar'da balık avı olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz geçenlerde gitmeyi planlıyordum ancak keşif yapamadığım için gidemedim. Ee, bir yer tespiti yaptık. Orada güzel bir balık avı yapacağız. İnşallah güzel kareler yakala-, yakalayabiliriz. Sizlere de paylaşmak nasip olur. O zaman ne diyoruz? Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.